Yardım mı ediyorsun babana? Park et babacığım. Ay. Heh, gidiyor mu karavan? Tamam.
İt anneciğim it.
Evet, bir de şu ayarla bakalım yüksekliğini, şurayı bir çevir çevir yap. Heh. Çekti freni.
Çevir, çevir çevir yap şimdi. İndiriyormuş.
Gel çevir çevir yap.
Nerede çevir çevir? Biraz yüksekte mi kalmış o?
Biraz yüksek kalmış sanki babacığım. Ay.
Oo.
Heh, tamam oldu.
Çevir.
Hoppa.
Oo.
Çok güzel ayarlandı.
Süpersin. Güzel karavan mı?
Herkese selamlar. Pino'nun 340 modelini sizlere göstereceğim bugün. Üretimi yok artık ama neden üretmediklerini de hala bilmiyorum. Bence çok güzel bir tasarım var içeride ve dışarıda da o. Ama artık üretmedikleri bir model. Oldukça keyifli. Şimdi biraz detaylarını göstereyim. Şöyle şurada gördüğünüz depolama alanı. Burada da bir dış sandık var. Bunun içinde tüpü var. İşte arkasında dizel ısıtıcının yakıt tankı var. Pino'nun çift kat plexi camlarıyla, karavan camlarıyla dönülmüş etrafı. Sol tarafında da yatak ucunda, yatağın baş ucunda bir cam var ama o minibüs tipi bir cam. Karavanın güzel özelliklerinden ilk göze çarpanı şu: yatak sabit. Ve yatak sabitken de burada bir oturma alanı size sunuyor. Burası da aynı zamanda şu yandaki aparat kalkıp buraya yastık konularak ve masa aşağı indiğinde burası da tek kişilik bir yatak haline alıyor. Girişte böyle güzel bir tezgah alanı var. Sol tarafı gayet tezgah için müsait. Yine burada açılabilen bir kanat var. Tezgahı yatağa doğru uzatabiliyorsunuz. Ölü alanından faydalanılmış. İkinci bir göze çarpan özellik ise depolama alanları. Burada yatak başında Fileli. Mutfağın üstünde yine kapaklı. Kapının üstünde. Arka tarafta burada fermuarlı bir cep. Yine dolaplar, dolaplar. Burada da bir dolap var. Yine koltukların altı da depolama alanı olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda mutfağın altı da böyle dolap ve çekmece olarak düzenlenmiş. Yatağın altından dış depolama alanlarına da bir geçiş var. Burada oldukça geniş bir depolama alanı mevcut. Sağda ve solda buranın iki kapağı var. Şu karşıda gördüğünüzde su deposu. 100 litrelik bir su deposu var. Aynı zamanda dizel kurutup ısıtıcı, o da buradan üflüyor. Ve akü de burada sağ tarafta yer verilmiş. Dışarıdan da göstereceğim depolama alanını. İçeriden ulaştığım depolama alanı burası. Burada akü. 20 amper bir şarj aleti. Orada dizel ısıtıcı ve şofben su deposu. Burası oldukça büyük yük alacak kapasitede. Burada bir masa var. Dış masası burada duruyor. İşte buraya mangal, branda, yani dışarıda olması gereken her şeyi buraya koyabilirsiniz bence. Diğer taraftan da bir göstereyim. Burada da su deposu. Su deposunun yanında dizel ısıtıcı. Burada da su ısıtıcı elektrikli var. Şu da az önce açtığım kapak. O kapaktan da içeriye tekrar geçiş var. Ve gayet yeterli boyutta da bir banyosu var. Kapıya böyle bir çözüm bulmuş kullanıcı arkadaş. Duş perdesi de dışarıya su sızmasına engel oluyor. Burada aydınlatması, gemi tipi camı ve portatif tuvalet için de yeterli yer var içeride hareket etmek için. Oldukça güzel yer var. Karavanın ısıtma sistemi burada. Burada da yine sigorta ve elektrik tesisatına ulaşabileceğiniz yer. Uyku alanını da yukarıda bir perdeyle oturma alanından ayırabiliyorsunuz. O da gayet keyifli ve mantıklı bir özellik. Şu öndeki avadanlık acayip bence iş görüyor. Mesela piknik tüp burada, yedek bir tüp daha var. Hortum, kablo, elektrik kablosu, kriko, bir sürü burada eşyalar var. Oldukça da hacimli ve büyük bir kutu. Böyle bir kutu ben de planlıyorum ama bakalım nasıl çözeceğiz. Pino 340 tanıtımız da bu kadar. Umarım videoları beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen.